Doğu'nun incisi olan Bitlis Tatvan'dan herkese merhabalar, sevgiler, saygılar efendim. Bugün çok farklı bir yerdeyiz. Yaklaşık bir haftalık geçmişi olan bir kafeteryadayız. Hem fitness salonu hem de kafe, kolezyum bayanlar için, sadece bayanlar için açılan bir kafeteryada. Bugün sizler için Hasdolması yapacağız Bitlis'in yöresel yemeklerinden. Hem de kafemizi gezmiş olacağız. Buyurun hep beraber bir girelim, gezelim. Yalnız buranın bir özelliği var değerli izleyenler. Erkekler alınmıyor, sadece bayanlara özel. Buyurun. Bakalım bizleri kim karşılayacak? Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür edelim. Sizleri tanıyalım mı?
İsmim Semra Nasır.
Hı hı.
Kolezyum Fitness Kafe'nin işletmecisiyiz.
Hı hı.
Arkadaşımla beraberiz.
Hayırlı olsun ilk öncelikle gerçekten çok Tatvan'da çok ayrı bir hava vermiş ve gerçekten böyle bayanlar için böyle bir yer olması gerekiyordu diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Sizi tanıyalım.
Özlem Hırdar, buranın işletmecisiyim. Bayanlara özel yer açtık. Bayanların desteğini bekliyoruz.
İnşallah. Böyle geniş kapsamlı hem gezeceğiz hem yöremize ait has yemeğimizi de yapacağız. Hasdolmamız değil mi bugün yapacağımız olan yemek? Aynı zamanda da bu kolezyonun içinde gezip bayanların neleri beklediğini göreceğiz. Evet, sizleri tanıyalım ilk öncelikle.
Ben Özlem Hırdar, buranın işletmecisiyim. Arkadaşla beraber açtık.
Hı hı.
Bu kadar.
Peki sizinle devam edelim.
İsmim Semra Nasır. Buranın işletmecisiyim. Arkadaşımla beraberiz.
Evet.
Yeni başladık. Çok mutluyuz ve heyecanlıyız.
Heyecanlısınız. Çok kısa bir geçmişi var. Daha bir haftalık değil mi Özlem Hanım?
Evet, bir hafta.
Gerçekten hani heyecanın dorukta olduğu, beklentilerin daha bir farklı olduğu bir dönemdesiniz. Biraz sizleri önceden tanıyabilir miyiz? Neler yapıyordunuz ve nasıl böyle bir karara vardınız?
Ben ev hanımıyım. 3 tane çocuğum var.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Kızım birinci sınıfa gidiyor.
Hı hı.
Oğlum ana sınıfına. Bir tane de 2,5 yaşında oğlum var. Ev hanımıyım. Evdeyim. Arkadaş da karşı komşu.
Öyle mi? Komşusunuz aynı zamanda.
Evet, kendisi de ev hanımı. Hı hı. Beraber karar verdik. Beraber manevi desteklerimizi birleştirerek böyle bir kafe açmaya karar verdik ve açtık. Memnunuz.
Hı hı. Peki siz Semra Hanım, yani hangi düşünceler sizi bu kafenin artık böyle bir yerde böyle bir kafenin olması gerekiyordu gibi düşünceler nasıl gelişti?
Evet, evet. Evet. Arkadaşımla böyle aynı fikirde olduğumuz için sürekli çıkıyorduk dışarıya. Böyle kendimize böyle rahat bir ortam, bayan bayana bir ortam arıyorduk ama bulamıyorduk.
Hmm.
Kendimiz karar verdik, neden biz olmayalım? Neden bu ilk biz yapmayalım? Hem ilimize, ilçemize, neden bu bayanlara faydalı bir şey sunum yapmayalım? Yani onlar için, kendimiz için böyle bir faydalı bir sunum.
Doğu'da ilk olduk yani.
Doğu'da ilksiniz değil mi?
Evet.
Ama çok güzel gerçekten ben şahsım adına sizleri çok takdir ediyorum. Çok tebrik ettim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çünkü bayanlara hitap edebilmeniz, bayanlar için böyle güzel olanaklar sağlamanız, sosyal bir ortam sağlamanız gerçekten çok tebrik edici, çok takdir edici.
Evet.
Sizi gönülden kutluyorum ve inşallah hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Amin.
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 İnşallah yani bütün bayanları rahatlıkla
Amin. Biz bayanlarımız için altın günlerimizi, toplantılar, partiler, doğum günleri, yani rahat, nezih bir ortamda oturabilecekleri bir ortam hazırladık. Bayanlarımızın da desteğini bekliyoruz.
herkesi de bekliyorsunuz burada.
Bölgede ilkiz ve bunu başaracağız. Ona eminim.
Kesinlikle başaracaksınız. Bu kadar güzel bir ortamı sağlayan eminim ki o diğer bütün istedikleri her şeyi, hedefleri de başarır diye düşünüyorum. Bir ev hanımı olarak ve böyle bir yeri açmak gerçekten çok önemli. Özellikle dediğiniz gibi doğuda bu ilki başarmak. Şimdi dekorunuz çok güzel özellikle. Böyle bir iç açıcı bir dekorunuz var. İlk önce bu dekorla başlamak istiyorum.
Evet.
Bu dekorun yapımında, kuruluşunda kimlerin emeği geçti, kimlerin fikirlerini aldınız?
Mimarımızın fikrini aldık ki bayan olarak da fikirlerimizi birleştirdik. Böyle bir dekora sahip olduk. Mimarımız Bilal Nasır. Kendisine buradan teşekkürler sunuyorum.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz.
Öyle işte beraber yaptık.
Biz de tebrik ediyoruz Bilal Nasır'ı çünkü inanılmaz rahatlatıcı hem psikolojikmen hem rahat edebileceğimiz çok güzel bir ortam.
Teşekkür ederim. Evet.
Yalnız hem yukarıda fitness salonu var hem de burada kafeterya var.
Evet.
Kahvelerimizi de içebiliyoruz, yöresel yemeklerimizi de yiyebiliyoruz, tatlılarımızın da tadına bakabiliyoruz.
Evet, evet.
Aynı zamanda sporlarımızı da yapabiliyoruz. Peki Semra Hanım, bunun dışında ne gibi aktiviteler var burada?
Altın günleri dedik. Arkadaşım dediği gibi altın günlerimiz, toplantılar, doğum günleri,
Hı hı. Hı hı.
yani bayanlar için diledikleri her şeye açız. Yani onların dilediği arzuları.
Aynı zamanda yöresel ev yemekleri yapıyoruz. Ev yapımı tatlılar açıyoruz.
Ev yapımı baklavalar.
Evet, evet. Pastalar ev yapımı yapıyoruz.
Ayrıca dışarıya servislerimiz de var.
Yani sadece burada tadıyoruz ama hani belki müsait olmayan, belki vakti kısıtlı olan, belki sizin bu güzel pastalarınızı, yemeklerinizi tatmak isteyenler dışarıdan da eve servis alabiliyorlar.
Evet, evet, kesinlikle.
Böyle imkanlarınız da var yani.
Gönderiyoruz.
Çok güzel. Biz bugün buraya aynı zamanda yöresel yemeğimizi yapmaya da geldik. Bizlere açtığınız böyle kapılarınızı. Bugün yöresel yemeklerimizden hangisini yapacağız?
Hasdolma.
Hasdolmayı yapacaksınız bizler için.
Evet.
Ama aynı zamanda başka bir personeliniz var.
Evet.
Sizler işletmecisiniz ama farklı personeller de burada görev alıyorlar. Spor hocamız gibi, yemeklerimizi, o leziz yemeklerimizi yapan sevgili Hatıra Hanım gibi değil mi?
Evet, evet. Hı hı.
Hatıra Hanım'la tanışalım değerli izleyiciler. Hoş geldiniz Hatıra Hanım.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Bizler de çok iyi olduk. Gerçekten böyle bir ortamda iyi olmamak mümkün değil. Hatıra Hanım, biraz sizi tanıyalım.
Adım Hatıra Polat.
Hı hı.
Ben de işte sevgili patronlarımla beraber burada yer almış bulunuyorum.
Hı hı.
Mutfakla ilgileniyorum. Aynı zamanda servisle ve bunu severek de yapıyorum. Aynı zamanda ben lisedeyken de bu bölümden mezun olmuştum. Yemek ve gıda bölümünden. Yani tecrübeli bir eleman olarak burada yer
Eleman olarak.
Görev yapıyorsunuz.
almış bulunuyorum. Evet.
Gerçekten tecrübeniz ve sanatınız yani görünüyor. Pastalara yansımış.
Teşekkür ederim.
Şimdi de sizinle beraber Bitlis'in yöresel yemeklerinden biri olan Hasdolmasını yapacağız, değil mi?
Evet, hasta olmayı yapacağız, evet.
O zaman sevgili Hatıra, biz geçelim mi mutfağa?
Tabii geçelim, buyurun.
Geçelim hep beraber. Evet, yemek yapımı için bu kadar güzel, şık, temiz, nezih bir ortama girdik. Mutfağınız çok güzel özellikle. Gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
O kadar
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür
güzel görünüyor ki ince detaylarıyla, titizliğiyle, temizliğiyle, bu kadar birbirinden güzel şık aksesuarlarıyla gerçekten bayanların ilgisini çekecek bir mutfak.
Aynen. Evet.
Evet değerli izleyenler, biz bugün Hasdolmasını yapacağız ve sevgili Hatıra da malzemeleri dizmiş tezgahın üzerine. Sayalım mı, neler giriyor?
Tabii. Maydanoz, kuru soğan, domates, zaten sarmak için lahanamız, kırmızı ve yeşil biberimiz, tuz, pul biberi, sumak, karabiber ve salçadan oluşuyor.
Evet. Salça girecek.
Sıvı yağımız aynı zamanda. Bir de bir miktar pirincimiz.
Lahana, pirincimiz. Lahanamızı da haşlamışız, hazırlamışız.
Evet, daha önce hazırladık bunları biz.
Şimdi yağımızı söylemedik. Sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Söyledik mi?
Evet.
<laughs> Tamam. Şimdi bu malzemeleri birbiriyle harmanlayacağız ve sarmaya da başlayacağız.
Evet. Tabii. Hemen sıvı yağımızı şöyle bir bardak kadar döküyoruz. Zeytinyağımızı.
Hı hı.
Sonra şöyle biraz.
Bir saniye. İlker abi. İlker.
Sonra domateslerimizi ilave ediyoruz.
Hı hı.
Maydanozumuzu koyuyoruz.
İlk önce neyimizi katıyoruz Hatıra?
İlk önce sıvı yağımızı koyduk.
Hayır. İlk önce sevgimizi değil mi?
Pardon.
Az önce söyledim.
<laughs> Evet, sevgimizi koyduk.
<laughs> İlk önce sevgimizi koyduk. Daha sonra malzemelerimizi birer birer ekliyoruz.
Malzemelerimizi koyduk. Evet. Sonra
Siz de inanamıyorsunuz gerçekten bayan böyle bir sevgiyle, muhabbetle yemeklerini yaptığı zaman daha bir lezzetli oluyor. Ben ona inanıyorum değil mi Semra Bey?
Tabii ki mutlaka, tabii ki mutlaka.
Özlem Hanım.
hı hı.
Evet, devam ediyoruz malzemelerimizi katmaya.
Evet.
Soğanımızı da ekledik. Şimdi bir de kırmızı biber ve yeşil biberimizi
Ve yeşil biberimizi koyuyoruz.
küçük küçük doğramışsınız. Ekliyoruz.
Şöyle tuzumuzu ilave ediyoruz.
Tuzumuzu. Göz kararı mı yaptık? Mesela kaç biber, kaç soğan?
2 yeşil biber, 2 de kırmızı biber, bir demet maydanozu koydum.
Hı hı.
2 tane soğan. Bunlar da göz kararıyla, salça ve baharat çeşitlerimiz de göz kararıyla.
Evet.
Zaten yaparak insanın artık bir göz aşinalığı oluyor.
Hani hep şey vardır, değil mi Hatıra?
Alışıyor.
Hamaratlı hanımlar, maharetli hanımlar artık göz kararı yapıyorlar değil mi?
Kesinlikle.
Eşitleyebiliyorlar.
Kesinlikle. Şöyle en son pul biberini koyuyoruz.
Pul biberimizi ekliyoruz. Bunlar da göz kararı olabilir, damak zevkine göre acı seven olabiliyor, sevmeyen olabiliyor.
Tabii, tabii. Baharat. Tabii.
Ona göre kendileri, izleyicilerimiz ayarlayabilirler.
Tabii. Evet.
Ama çok güzel bir harmanlama oldu gerçekten.
Evet.
Evet, biz niye kıyma katmadık buna?
Bu zeytinyağlı dolma olduğu için kıyma koymuyoruz.
Zeytinyağlı.
Evet.
Zeytinyağlı yapıyoruz.
Zeytinyağlı basıyor.
Zeytinyağlı has dolma olduğu için kıymayı koymuyoruz.
Şimdi bir şey eksik diyorum ama demek ki kıyması eksikmiş.
Evet. Kıyma.
Demek ki zeytinyağlı has dolması yapıyoruz bugün sizler için değerli izleyenler. Ve Hatıra gerçekten o kadar güzel malzemeleri birbirleriyle harmanladı ki görülmeye değer, yenmeye değer değil mi?
Kesinlikle.
Hatıra aynı zamanda da gıda mezunusun.
Evet, gıda mezunuyum.
Bu bilgilerin sana getirdiği çok avantaj vardır muhakkak değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki,
İnce püf noktaları, daha sonra yemeğin pişme süresi, en ince teferruatlarına kadar bunun avantajını da görüyorsun değil mi yemek yapımlarında?
tabii ki, tabii ki. Mesela okula başlamamış olsaydım belki <laughs> yapamazdım ama okulun aracılığıyla artı evde zaten annelerimizin, ablalarımızın yaptığı yemeklerin
Daha da iyi öğrenmiş oldun.
Aslında en büyük hocalarımız, ustalarımız onlar değil mi? Annelerimiz, ablalarımız.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Peki ben Semra Hanım şunu söylemek istiyorum. Hani Hatıra bu güzel leziz yemekleri yapıyor, yöresel yemekleri, pastaları, börekleri denetleme falan oluyor mu?
Denetleme
Hatıracığım şunu şöyle yaparsan daha iyi olur, böyle fikirleriniz de oluyor mu?
tabii ki mutlaka mutlaka bizim de fikirlerimiz oluyor. Ayrıyeten hemencecik bize yedirtiyor. Siz öncelikle bir tadının.
Tadın diyor.
Tabii ki tabii ki. Ondan sonra hizmete sunuyoruz. Güzel temiz bir hizmet. Çok önemli bizim için. Kaliteli bir hizmet.
Daha doğrusu biz bu işletmeyi açtığımız zaman karar verdik. Spor hocamız Hatıra Hanım işte. Bir ekip çalışması yaptık. Patron işçi olayı yok aramızda.
Çok güzel, evet.
Beraber. Gerektiğinde beraber yapıyoruz. Gerektiği zaman Hatıra kendisi yapar. Onun fikirlerini alırız. O bizim fikirlerimizi alır. Biz burada patron işçi ilişkisi değil de bir ekip çalışması yapıyoruz.
Belki de bir abla kardeş ilişkisi değil mi?
Aynen.
Evet.
Daha güzel nasıl bir iş çıkarabiliriz, değil mi?
Sıcak bir ortam. Tabii ki sıcak bir ortam.
Hı hı. Bu da ister istemez insanın işine çok güzel bir şekilde yansıyor. Çünkü motivasyon da çok önemli.
Çok önemli, çok.
Verdiğiniz destek çok önemli.
Kesinlikle çok önemli.
Peki şunu merak ediyorum Semra Hanım, Özlem Hanım, bu yemek listelerini sizler mi ayarlıyorsunuz bugün bunu yapalım diye, yoksa dışarıdan gelen istekler üzerine mi yapıyorsunuz?
Evet. Beraber ayarlıyoruz.
Hı hı.
Gelen istekler de genelde aynı oluyor. Bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Hmm. Yani hitap ediyorsunuz damak zevklerine.
Aynen.
Evet değerli izleyenler, Hatıra harmanladığı malzemeleri biz şimdi sarma işlemine geçeceğiz.
Evet. Şöyle tenceremizi aldık. Hijyeni açısından eldivenlerimizi de takalım.
Ama çok hijyen bir mutfağınız var. Çok temiz, gerçekten hemen göze çarpıyor.
Kesinlikle.
Ve hanımların en çok hassas olduğu konu değil mi?
Evet.
Mutfak.
Evet. Evet.
Mutfak evin kalbidir derler. Katılır mısınız?
Aynen.
Kesinlikle.
Kadınların <laughs> özellikle kadınların sürekli mutfakta günlerini geçiriyor.
Hı hı. En güzel bir şekilde başarmışsınız mutfağınızda özellikle.
Teşekkür ederiz.
Şimdi bakın ne kadar güzel harmanladı hatıramız değerli izleyenler. Ama şimdi bu has dolmasının bir özelliği var. Kıyması en son ekleniyor. Biz de kıymamızı şimdi ekleyeceğiz. Tekrar harmanlayacağız.
Şöyle bir miktar kıymamızı alıyoruz. Bütün harmanladığımız harcımızın içine koyuyoruz. En son kıymamızı bütün malzemelerimizi harmanlıyoruz. Özelliği bu.
Yine göz kararı.
İsteğe göre ya da değil mi?
Evet, isteğe göre göz kararı. Şöyle şunları da iyice harmanladıktan sonra sarma işlemine başlayacağız.
Yapım aşamasına geçeceğiz artık. Saracağım.
Evet.
Hatıra bilir misin? Ahlat yöresine ait bir söz vardır. Kız sarma sarışından, çamaşır asışından belli olur diye.
Öyle mi?
<laughs> Şimdi bakalım sarma
Benim de şimdi sarmamdan mı belli olacak? <laughs>
hamaratlığın ama yok, gerçekten belli. Yani o ikramlıklarına bakınca pastalarına belli oluyor. Bitti değil mi? Harcımızın işlemi bitti.
Evet, harcımızın işlemi bitti. Şimdi tenceremizin dibine şöyle birkaç tane yaprak yerleştiriyoruz.
Dibi tutmasın diye, değil mi?
Dibi tutmasın diye. Evet, kesinlikle. Şöyle yerleştirelim tenceremizin dibine.
Ama bir şey söyleyeceğim Hatıra, gerçekten dibindeki bu lahanaların lezzeti de farklı oluyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Şöyle dibine koyduk. Şimdi sarmaya başlayacağız. Şöyle azıcık alıyoruz. Sarmamızın içine yerleştirip şu şekilde sarıp tenceremize yerleştiriyoruz.
Evet değerli izleyenler, fitness salonuna geldik Evrim hocamızla beraber. Çok güzel bir ortam, çok hoş bulduk, çok da nezih bir ortam gerçekten.
Merhaba, hoş geldin.
Biraz sizi tanıyalım Evrim Hanım.
Ben Tatvanlıyım, buralıyım.
Hı hı.
Aynı zamanda beden eğitimi öğretmeniyim, fitness eğitmeniyim.
Hı hı.
Birinci kademe fitness antrenörüyüm. Yaklaşık 10 yıldır bu işle ilgileniyorum.
Hı hı.
Yani 10 yılı buldu.
Peki Kolezyum'la tanışmanız nasıl oldu? Burada görev almanız?
Şimdi Semiha Hanım'ın aradı zamanında görüştük. Böyle böyle bir planları varmış. Bu planı anlattılar.
Hı hı.
Anlattıkları zaman kafama epey bir yattı.
Tatvan için gayet güzel bir şey olabileceğini düşündüler. Bir de kadınlar çiçektir, çiçekler su ister sloganıyla hareket ettik. Bütün kadınların aslında özel olduklarını hissettirmek istedik.
Kadınlar bir çiçektir dediniz.
Çiçekler su ister anlayışıyla, sloganıyla hareket ettik ve bütün kadınların aslında özel olduklarını, bunu hissettirme amacıyla böyle bir yere girişim yapıldığı söylendi. Ben de gayet güzel dedim, sevinerek kabul ettim.
Severek kabul ettiniz, değil mi?
En azından Tatvan için, Bitlis için bir hizmet olacak bu bizim için.
Şimdi Evrim Hanım, dikkatimi çeken bir şey var. Aşağıda kafeterya, birbirinden güzel leziz yemekler, pastalar, börekler, çörekler, baklavalar.
Muhteşem.
Burada da spor.
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim bütün üyelerimiz için, özellikle spor için herkes zayıflamaya gelmiyor buraya.
Nasıl olacak yani?
Aynı zamanda kilo almak isteyenler de var. Burada biz mesela, sizler gibi mesela kilo almak isteyen üyelerimizi aşağıdaki yemeklere, böreklere, çöreklere yönlendirebiliyoruz.
Benim gibi.
Ama zayıflama amaçlı gelen üyelerime ben zaten aşağıdaki dolmaları, börekleri, çörekleri tadımlık olarak verdirtiyorum. Ama onun haricinde onlara mesela özel olarak diyet salatalar hazırlanıyor.
Öyle mi?
Onlara özel olarak zayıflama içecekleri bitkisel otlarla hazırladığımız özel karışımlar yapılıyor.
Hmm.
Bunları onlara özel olarak veriyoruz. Yani zayıflama programlarıyla kilo aldırma programlarımız farklı bizim.
Hmm. Hmm.
Buna yönelik ve tamamen ürünleri light ürünlerden seçiyoruz.
Çok çok iyi bir uygulama gerçekten.
Ben zaten beden eğitimi öğretmeni olduğum için sağlıklı zayıflama beslenme konusunda da uzmanlık alanım var benim zaten.
Hı hı. Hmm.
Bunda da üyeleri yönlendiriyorum.
Hı hı.
Şunu kullanın, şu otu kullanın. Her ot mesela her üye için kullanılmaması gerekiyor.
Ve görüyor musunuz sevgili Bitlis TV izleyicileri, Bitlis ve ilçelerinde yaşayan değerli izleyicilerimiz. Bakın burası hem diyet programını da içeriyor. Yani diyet gıdalarını, diyet yemeklerini de bulabileceğiniz bir yer. Aynı zamanda hem kilo aldırma hem de kilo verdirme.
Kilo verdirme. Aynı zamanda burada sadece bunlarla yetinmiyoruz. Mesela bel fıtığı olan üyelerimiz geliyor, boyun fıtığı üyelerimiz geliyor, tansiyonu, kalp, şeker rahatsızlıkları olanlar geliyor.
Hmm.
Her bir üye için ayrı ayrı programlar hazırlanıyor.
Hmm.
O programlar dahilinde sağlık açısından da sağlıklı bir yaşamı zaten hedefliyoruz.
Çok çok iyi. Yani sağlık açısından da. Evet.
Bizim buradaki ilk hedefimiz zayıflama değil. Sağlıklı bir yaşam, sağlıklı yaşamayı öğretiyoruz biz burada üyelere.
Aslında şöyle de diyebilir miyiz Evrim Hocam?
Sağlıklı zayıflama, sağlıklı kilo alma en iyi bunları içeriyor.
Aynen. Aynen.
Bize şurada çok farklı bir aletimiz var.
Şimdi bench press dediğimiz alet, bu daha çok pektoral bölge dediğimiz göğüs kaslarını çalıştıran bir çalışmadır. Pektoral dediğimiz göğüs bölgesini çalıştırır.
Hı hı.
Biraz daha sıkılaştırmaya, toparlamaya, hani sarkıklıkları düzeltmeye yönelik ya da birazcık hani şişirmeye yönelik çalışma programlarımız var burada.
Hmm.
Onun haricinde karşıda koşu bantlarımız mevcut, bisikletimiz ve eliptikalimiz.
Evet.
Karşı bölümü tamamen kardiyo çalışmaları olarak ayarladım.
Hı hı.
Kardiyo çalışmasıyla kan, kalp, dolaşım sistemini hızlandırıyoruz. Yağ yakım çalışmalarını arttırıyoruz bu sistemle.
Evet.
Biraz daha vücudu ısıttıktan sonra, yağ yakımını hızlandırmaya başladıktan sonra asıl vuruş bölümümüze geliyoruz burada. Tamamen parçalama noktasına yağları.
Yani böyle sıralamanız var burada.
Tabii ki bir üye geldiği gibi hemen git sen ne istiyorsan yap denilmiyor burada.
Sadece burada zayıflama programlarınız mı var?
Hayır, zayıflamanın haricinde bunun yanı sıra kilo aldırmaya yönelik programlar da hazırlıyoruz. Mesela sizin gibi bir bayan geldiği zaman kilo aldırmaya yönelik bir program hazırlıyoruz. Ona göre hareketlerimize başlıyoruz. Aşağıda da beslenme ile destekleyerek devam ediyoruz.
Bizler de kolay gelsin diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir salonu, böyle güzel ortamı bayanlarımıza sunduğunuz için gerçekten.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve bizler teşekkür ediyoruz. Ve değerli izleyenler, sağlıklı yaşam istiyorsanız sizleri Kolezyum Fitness Salonu'na bekliyoruz. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi biz fitness salonunu gezerken Hatıra Hanım hemen o maharetli elleriyle dolmamızı bitirmiş ve şimdi biz ocağa pişmesi üzerine bırakmaya geçiyoruz.
Şöyle kapağını
Çok mu?
Demlemeyi tabağa koyuyorsun acaba. Tamam. Tamam.
Su ilave ettin mi?
şöyle su dağılır eşit miktarda.
Tamam.
Değerli izleyenler, dolmamız pişti. Biz şimdi tatmak üzere servis tabağını alıyoruz. Yalnız ben bir şey sormak istiyorum Hatıra Hanım.
Buyurun.
Hem dolduralım hem de konuşalım, değil mi?
Tabii.
Üzerine bir de tabak koymuştuk. Neden koymuştuk bu tabağı?
Tabağa koymamızın amacı dolmanın dağılmaması. Daha güzel şeklinde olması.
Dağılmaması için. Ben alayım istersen.
Şöyle bırakalım.
Evet, peki sarmamızın pişirme süresi ne kadar?
Yaklaşık bir saat sürüyor.
Kısık ateşte kendi halinde, değil mi?
Evet.
Bir saat yeterli oluyor. Şimdi biz değerli izleyenler sizler için de tatmak üzere servis tabağına Hatıra alıyor ama gerçekten çok da güzel görünüyor. Ellerine sağlık. Evet değerli izleyenler, böyle çok güzel görünen bir has dolmamız var karşımızda. Şimdi sizler için tadacağız ama ben ilk öncelikle sizlere teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Zehra Hanım,
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
özellikle Özlem Hanım, ikinize çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.
Bizlere bugün bu fırsatı verdiğiniz için, Bitlis'in bu güzel yöresel yemeğini beraber tanıttığımız için. Ve daha sonra da Hatıra'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizler için sardın ve bizler için sunuma hazırladın.
Ben de size teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, ben tatmak istiyorum ilk öncelikle. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok nefis. Tam damak tadınıza hitap edebilen çok güzel yemeklerden biri. Yalnız Bitlis'in yemeklerinin özelliği midir hafif ekşi olması?
Sumaklı oluşu evet, yöresel yemeklerimizde genelde bulunur. Has dolmamızda daha çok kullanırız.
Evet, çok güzel olmuş ama gerçekten çok da yakışıyor yemeklere sumak. Şimdi biz yemeğimize devam edeceğiz değerli izleyenler ama ben son sözlerinizi almak istiyorum. Özellikle bu güzel ortamın, bu güzel mekanın kurulumunda sizlere destek olan kimler vardı? Onları belirtirseniz çok memnun oluruz.
Bizlere destek olan maddi manevi destekte bulundular. Yanımızdaydılar. Beraber fikir edindik. Beraber düzenledik. Manevi desteklerini alarak yaptık.
Biz de buradan onlara sizin aracılığınızla tekrar çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz kendilerine.
Biz de diliyoruz ki hayatınız boyunca ve bütün hanımların da onlara destek olan eşleri her zaman arkalarında dursun inşallah.
Evet. Evet, kesinlikle bu konu
Kesinlikle. Kesinlikle çok önemli.
Bu güzel ortamın kurulmasında demek ki eşlerinizin desteği var ve manevi maddi desteği var.
hem manevi hem
Evet.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinden ötürü bizleri böyle güzel bir ortam hazırladığınız için.
biz teşekkür ederiz size.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah başarınızın devamını diliyoruz. Senin ne gibi düşüncelerin var Hatıra? Sen neler söylemek istersin son olarak?
Ben de böyle bir ortamda bulunduğum için teşekkür ediyorum. Önce feminist bir düşünce <laughs> olaraktan gerçekten bayanların burada bulunması ve burada emin oluyor, yani inanıyorum ki burada hoş bir ortam olacak.
Güzel bir ortam olacak. Teşekkür ederim.
Gelsinler, görsünler, senin leziz yemeklerini, pastalarını tatsınlar.
Tatsınlar, <laughs> evet, tatsınlar, evet.
Öyle değil mi? Peki selam göndermek istediğin var mı birileri buradan?
Var. Ankara'daki anneme, babama, ablama, herkese selamımı yolluyorum. Bütün sevdiklerime selamımı yolluyorum.
Bizlerden de selam olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık tekrar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizlere dönmek istiyorum Özlem Hanım. Sizin son olarak söylemek istedikleriniz neler var? Selam göndermek istedikleriniz var mı?
Ben de Ankara'ya selam söylüyorum. Özel olarak kaynıma selam gönderiyorum. Sizin de aracılığınızla eşime tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Siz Semra Hanım.
Ben de sizin aracılığınızla Türkiye'deki tüm dostlarıma selam yolluyorum buradan.
Bizler de bu selamı aracılığını ettiğimiz için çok mutlu olduk. Bizler de çok teşekkür ediyoruz tekrar. Evet değerli izleyenler, bugün Kolezyum Fitness Salonu'nda Hasdolmamızı yaptık ve bu güzel mekanda bulunduk. Haftaya farklı bir yerde tekrar görüşmek ümidiyle bugünlük bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun.